Alan anasının amına batına soktum dedim ben.
Arena Group is pleased to announce that the football pitch tournament is officially open.
Havacıyı alayım mı havacıyı? Havacıyla atlayıp pompalıyla vuralım mı adamları amına?
This is no ordinary football field. Using advanced technology, we've built a protective layer that will keep our players safe.
He? Havacıyı alayım.
Introducing the Vertex Shield.
Havacıyla atlayıp atlayıp vuralım amına koyayım.
Enjoy your game, soldiers.
Bakayım dur bakayım. Oh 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 mala bak taş gibi.
Excellent!
Welcome to Battle Royale. The match is about to start. Time for the mission. Get ready.
Goal!
Hadi kapat amına koyayım, geri zekalı.
Hadi kapat.
Tuttuk abim.
İstemediler, istemediler. Kavuşmamızı istemediler. Dilerim Allah'tan. Amına kodumun oğlu.
Go.
TikTok, TikTok'larda uğraşacağına git de bir düğün müğün yap. Gelelim düğüne de bir oyun oynayalım. Bir çocuk çoluk sahibi ol. Amına kodumun oğlu bekar öleceksin.
Bir grup geldi oğlum.
Tamam yarrağı yedik desene.
Guarding this spot.
Gör hemen nereden bile.
Abi niye ayrıldın? Tam öldük daha.
Burada ayrılmayan işte. Ne öyle oğlum?
Adam yanımda moruk.
Al eline silahı.
Oğlum aha aldım. Şimdi göt nasıl kesilir adlı film çekeceğim.
Çekelim hadi. Yanımda bir tanesi. Merhaba gülüm.
First blood. Your teammate has been killed.
Beni gördü la bu orospu çocuğu.
Help them return to the battle.
Çok az canı var.
Enişte iki gitti. Bizim arkadaş.
Engaging the enemies.
İki gitti.
Piç görüyor görüyor. O piç görüyor moruk.
O bıçağı anin amına sokar sokar çekerim ha. O bıçağı anin amına sokar sokar çekerim ha. Onu da
Guarding
Your teammate
bil.
this spot.
killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Cover me.
Sıdık abi yardıma gelsene.
Reloading.
Get the dog tag.
Geliyorum geliyorum kardeşim.
İki tanesi gitti baba, iki aldım.
Dog tags have been scanned successfully.
Ben Künyeye gidiyorum Serhat.
Your teammate
Dünyayı oynama, adam köşede yatıyor.
Enemy is near!
Sağında Serhat.
revived like a prize.
Excellent!
Enemy down. Enemy eliminated.
Attılar
O ben
Bu amına kodumun
bu şeyde.
nasıl kaçmayayım?
çocuğu. Sıdık abi yardım.
Güle güle de.
Ha,
Helal.
Ama görüyordu orospu çocuğu Samet.
ben sıkayım.
Duvarın arkasındayım, girdiği gibi sıktı bak.
Bilmiyorum enişte. Aynı bana da aynı şekilde geldi üstüme.
Boş kilo.
İçeride iki tane çanta var. İkisinin birisinde şey var. Kinetik var. Gidin alın. Burada.
Burada mı? Burada mı?
Benim olduğum yerde.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Bu şu kilisede.
Exploration begins.
Adam var yakınlarınızda, ayak sesi.
Tamam.
Aha. O da.
Bot oğlum, bot bitti işte. İki ben aldım, iki de bunlar aldım.
Changing mag.
5.
Sanataryumda adamlar Samet.
Mouse.
Sanataryumda.
Yarabbim ya.
Oyunun kalitesi düzelirse var ya 10 numara 5 yıldızlı olacak, size söyleyeyim.
Yeni çıkan oyunu 5 kuruş etmezmiş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Fırdona. Çok şikayet var.
Ne
Ne gibi?
Taş gibi çakmam yaptı.
oyunu o?
Benim karının emmesinin oğulları da oynuyor.
Chip terminal is almost ready.
Çok kolay düşündü. Warzone'cu onlar ama.
Yok yok, şikayet yokmuş.
Ya Call of Duty oyun mu oğlum? Amına koyayım bunun yaptığı oyunun ya.
Ya ne diyeceksin işte. Ama gerçekçilik adında bu Call of Duty hepsinden iyi benim gözümde.
Exploration begins. Your teammate is on the revived flight. The safe zone.
Engaging the enemy.
Helikopteri çalayım mı amına koyayım? Tersaneden. Samet sen nereye gideyim lan?
Tersaneye gidelim işte.
İyi ben de oraya gideyim.
Geldim.
Gelemedin ki amına koyayım. <laughs>
Zaten sigaraya yedim enişte la, sigaraya yedim la. Puh. Neyse helikopter al da gel yanıma.
Zaten gelemezsin. Salak, ben zaten havacıyla gideyim. Havacı var bende. Bari lootlayayım ha buraları gelmişken.
Alo.
Exploration begins.
Alo. Evet. Evet.
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
Tamam. Evet. Tamam kardeş, sıkıntı yok. Tamam. Tamam dayı.
Evet.
Hadi.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Ne oldu la Samet?
Yok da bir telefon geldi ya.
Ha. Dedim sikecekler Samet.
Yok canım.
Airdrop has been delivered.
Tamam Serhat.
Serhat yine iyi kurtardı götümüzü de. Ama o adam harbi boş dildi bak. İnanın buna yani.
Valla bilmiyorum Suat. Öbürünü aldım direkt öbürü karşıma nereden çıktığını görmedim bile.
Yani o piçla bak ben moruk.
Şimdi silah bile bulamadım.
Ben hiç şey yapmadım tamam mı? Hani siz söyleyin. Hani hiç yerimi belli etmedim. Geldi beni direkt buldu amına koyayım. Direkt. Bizimkiler geldi amına koyayım. Bir şey bulamadılar ya.
Exploration begins.
Koca tarlanın amına koydular. Geldiler bizim buradaki garip lootları saldıracaklar. Ha.
Ya yok ya.
Doğru düzgün silah bile bulamadım la ben. M21 var ama isterseniz.
Vallahi ben varsa alan işte diyeceğim ama.
The airdrop is coming.
Ben alamam. Pompalı var bende.
İşaret at galiba var.
Yanımda.
Ne Suat?
Gidelim mi abi? Bir dakika şuraya da bakayım nasıldır abi.
Sıttık abi seni vurmadım. Öbür adamlara yem oldu.
Ne zaman la?
Dün. Sizin o oyuncudan bir tanesini aldım. Taktım bu grup %1 milyon.
Sonda mı?
He?
Biz de sizi diye dalmadık.
Fena.
Sona kalalım diye
He siz de almadınız.
aşağıda kaldık.
Devam et abi.
Aynen biz de tam da biz de ortada kaldık dedik.
Devam et.
Arkadakilere dönün boş ver onları dedim. Onlar bize sıkmıyor zaten dedim. Demeye kalmadan
Aynen aynen.
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in 1.
Oynadığımız arkadaş sordu dedim onlar yukarıdalar bak dedim. Zaten senin havacından bildim dedim bak havacı atıyor.
benden bir tane silip gidin ve baktım sen hemen geri çekildim. Dedim, geri çıkın dedim. Bunlar bizden dedim. Onlar bize zaten sıkmıyor dedim.
Aynen.
Adamlar var ha. Burada adamlar var. Açmışlar burayı.
Varsa dalan işte ne korkuyorsun ha?
Varsa görürsek dalacağız ha. Gitmişlerdir moruk bunlar. Oranın anasını şey
Var diyen sensin.
Exploration begins.
Yok.
Abi burayı var ya.
affetmişler.
Sömürmüşler sömürmüşler.
Tamam bunlar nükleer tarafına gittiler moruk. Nükleer tarafına.
Aynen aynen gelin gidelim.
De gidelim.
Şey düştü bir dakika işte ya.
Biri bana mesaj attı ama kim attı?
Dışarıdan ineceğim mecbur.
Samet'in yanına atıyorum.
The airdrop is coming.
Amına kodumun oğlu. TikTok'larda uğraşacağına git de bir düğün müğün yap. Gelelim düğüne de bir oyun oynayalım.
Gene kime sövüyor?
Çocuk çoluk sahibi. Amına kodumun oğlu. Bekar öldü.
Ben sana güvenemeyeyim. Sen çok kuvvetli sikersin, öldürürsün, sonra günahına girerik amına koyayım.
Airdrop has been delivered.
Sen de boy küçük, dalga büyük oğlum. Allah muhafaza.
<laughs> Aç köpek. Milletin uçkuruna da bakayım artık.
He?
Milletin uçkuruna da mı gördük?
Layak asker arkadaşım ya, makara yapıyor piçliğine. Takılıyorum ona mahsus. Pompalıyı aldım. Hadi bakayım. Sırf pompalı alacağım ibneliğine amına koyayım. Nerede o pompalı?
Exploration begins.
Aldım. Üf, 25 tane mermi. Biter mi la bu mermi?
Sıddık'a ben 4 bıraktım ha oraya. Sıddık'a ben 4 var orada.
Aldım ben. Ben aldım M4'ü.
Silah değiştirdim deseydin sniper alırdım.
Ya Sıddık abi ne anlar M4 kullanmayı?
Engaging the enemy.
Abi biri bize sıkıyor la.
Engaging the enemy.
Bot o.
Enemy down.
Onda mermi vardır Suat. Aa, bende 80 tane pompalı mermisi var Suat.
Alayım zaten. Aa, şarjör var abi bunda. Şarjör var bunda.
Al şarjörüm yok alayım duran işte. Yeşilmiş oğlum. Aa maviymiş pardon.
Abi.
Şimdi de aldı ya la.
Yapılı keleşi kim attı buraya? Bravo, hadi gidelim.
Benim silahım.
Ben atmadım. Ne oluyor lan? Bir SKS mi çıktı?
Pompalı aldım da.
He.
Helikopter yakınımızda, size söyleyeyim.
Gördüm.
Yakınımızda.
Gördüm.
Chip terminal is almost ready.
80 tane pompalı mermisi var Suat.
Exploration.
Sıkıntı yok Sıddık abi. Vallahi bende de var ya. Problem değil. Hadi gidelim.
Şunu atıyorum abi.
Bin abi, bin bin bin, hadi gidelim. Durursam atlarım adamın üstüne, size söyleyeyim.
Tamam ben de atlıyorum o zaman.
The safe zone is collapsing.
Satarsan seni sikerim bak.
Çünkü bende pompalı var, atladım.
Oğlum burada helikopter her zaman var geri zekalı.
Ha, buradalar.
Bu helikopter buradaydı zaten.
Kasıyorlar, kasıyor, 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 kasıyor. Sağlam kasıyor.
Bu helikopter buradaydı.
Silah drop'una mı gidelim? Silah drop'un oradalar adamlar, silah drop'un.
He, burada. Buralar.
Ama bir görelim öyle atlayalım. Direkt sazan gibi atlamayalım adamlara. Demiyorum ben nerede olduğunu. Neyse yapacak bir şey yok, atlayın.
İki kişi almış. İhtiyacı olan attın.
Ben aldım.
Tamam.
<laughs> Ha. Aha.
Exploration begins.
Serhat kirik bıraktı la buraya.
The airdrop is coming.
Suyun içinde adam, suyun. Alo. Adam suyun içinde.
Aldık oğlum aldık. Aldık.
Ha. Başka var, başka ski.
Enemy spotted!
The revived flight will arrive in 1 minute.
Engaging the enemies.
Bir dakika abi. Bir dakika bekleyin, orada geliyor.
Enemy down. Enemy is near!
Geldim geldim. Çık oğlum, çık kızım, hadi yavrum.
Bitti saat bot.
Saatte. Ha.
Ulan bot lan vurduklarımız gerizekalı. Nerede hava alacaksın?
Exploration begins.
Serhat'ın silahını aldım da şey göstertmeyeyim, mitik olarak göstertmedi silahı. Adamlar sıkıyor.
Vaa. Girmemiş demek.
Ha M21 sıkıyor adam. Gidiyor mu? Atlayalım üstlerine.
Ne biliyor musun?
Neresi?
The airdrop is coming.
M21 sıkıyor, M21.
Nereden çıkıyor Suat hani?
Sol arka taraftan moruk.
Yani nerede sıktığını bilmiyoruz.
Ara buluruk işte adamları. Ama az arkamızda sıktı. Ha bu
Airdrop is
Sol tarafta bir çatışma.
taraflarda. Aynen. Az yükselin ama. Bu helikopteri kim kullanıyor? Sabit durmayın ha. Zaten canı az helikopterin amına. Buralarda bir yerde sıktı Samet. Bu taraf değil la, bu taraf değil. Arka taraf. O şey tarafında. Burak arazi tarafında.
Lafta girmemiş tarafında.
Ne tarafında? Nerede?
Bu tarafta. Bu tarafta haritada bir şey işaretim ha.
Aynen ha. Aynen o tarafta.
Enemy at range.
Ha burada.
Araba var burada bak.
Araba var gördün.
Exploration.
Oğlum ekip valla burada Samet.
Varsa vurun baba.
Engaging the enemy.
down to the last 5 minutes.
Enemy is near.
Yine adam var, yine adam var altta.
Buraya nerede geldin Suat? Ama A2.
Ha burada burada burada.
Chip terminal is almost ready.
Bu ne sikim silahla? Adamı vurma bile vurmadı amına koy.
Ha şey yapmış ya.
Bu nasıl bir silahmış?
SPL yapmış, bir alalım bakalım.
Exploration begins.
The safe zone is collapsing.
Şimdi şeyde şu tarafta.
The airdrop is coming. Roger that.
Tamam çökerik.
Tam kaykaylık yerim kaykay yok. Ananı aradın oyunun öteki. Bir kaykay vermediler.
Airdrop has been delivered.
Havacıyı doldurup böyle gitseydik ya la.
Gel gel anca gidelim şuraya.
The last
Enemy is near.
Köprüde Serhat köprüde.
İyiydi. Helal olsun baba.
Enemy is near.
Oyun sesimi duyduk kaykay ver ha.
Exploration begins.
Nerede?
Helal. Serhat aldı.
Enemy is near.
Serhat şurada.
Be careful. Poltergeist is active.
Abi ne desene olmuş?
Never mind.
Helal. Bir tanesi şurada.
Enemy is near.
Aa buraya kaçtı. Aa evin içine.
Roger that.
Tamam geldim ben işte. Hangi evin içinde? Burada içeride mi?
Aa, yok yok abi bak ben gidiyorum ya.
Enemy spotted.
Ha kaçıyor, köprüye kaçıyor.
Kaçamaz Suat, kaçamaz. Nereye kaçıyor?
Changing mag.
İki kişi ha, tek değil o.
Şurada Serhat ona sen.
Öbürü arkasında, öbürü arkasında onun.
Exploration begins.
Only two teams left. Getting
Enemy is near.
Öl aman abi.
Helal enişte.
Pompalıyı boşuna mı aldı burada?
Tamam evet. Biraz önce ağladığından daha fazla ağlarsın. Senin kulaklarını, ellerine ayaklarını tutar, kulaklarına, burunlarına, her yerlerine atarım ben seni. Çekil oradan. Suat ben bir yemek yiyeyim kardeşim. Yemek hazırmış.
E ben de namaz kılacağım o zaman.
Niye afiyet olsun abi?
Ha birer namaz kılalım.
Tamam.
Yine aynı ekip. Böyle yine dursun isterseniz.
Yok.
Çıkmayın, dağıtmayın. Şimdi biri gelir, biri gitmek ister.
Kendin bilirsin, sıkıntı yok.
Ondan sonra sıkıntıya düşer.
Tamam. Siz bilirsiniz abi, böyle askıda da kalsın, sorun değil.
Daha böyle yine kalsın bana göre.
Atarsın yersin. Tamam.
Çok çok hepsi 10 dakikalık işimiz var.
Aynen.
Tamam Suat tamam.
Hı.